Orta yaşlı bir çift doktora gitmişler ve doktora demişler ki sevişirken bizi izler misiniz? Doktor şaşkın şaşkın bakmış. Demek bir sorunları var. Tıp adamı olarak yardım etmek zorunda. Peki demiş. Çift yatağa uzanmış, doktor izlemiş ve teşhisi bildirmiş. İkiniz de gayet sağlıklısınız. Sevişmeniz fevkalade, merak edecek bir şey yok, viziteniz yüz dolar. Bu da faturanız. Ertesi hafta çift yine gelmiş doktora sevişirken bizi izle diye, gene izlemiş doktor. Gene sorun yok, gene vizite yüz dolar, her hafta çift randevu alıyor geliyor sevişiyor. Parayı ödüyor çıkıp gidiyor. Bir türlü bir şey bulamayan doktor sonunda dayanamamış. Bana biraz yardımcı olun, sıkıntınız ne söyleyin. Adam cevap vermiş herhangi bir sıkıntımız yok, bir şey bulmanızı da istemiyoruz. Bu kadın evli, onun evine gidemiyoruz. Ben de evliyim, benim evime de gidemiyoruz. Hilton geceye yüz yetmiş sekiz dolar istiyor. Sheraton yüz seksen iki dolar. Buraya ise sadece yüz dolar ödüyoruz. Üstelik sağlık sigortamız bu yüz doların seksen beş dolarını bize fatura karşı